İyi günler arkadaşlar. Bugün farklı bir kargomuz var. İnternetten bir aydır izlediğim kültür mantarı yetiştiriciliği videolarından sonra ben de bir atılım yapayım dedim ve internetten kültür mantarı toprağı ve tohumunu sipariş ettim. Şu an kargomuz geldi. Daha hiç açılmadı kargomuz. Hep birlikte şimdi açalım. Bakalım içinden ne çıkacak, ne göndermişler. 8 litrelik bir toprak aldım. Şöyle 8 litrelik toprak. Bu toprak özel toprak, mantarın yetişmesi için alt tabanında olacak toprak. Bunun üstüne de torf toprağı, yani çiçek toprağı serilecek. Yaklaşık şöyle 3 parmak diyorlar internette öğrendiğim kadarıyla. 100 gram kültür mantarı tohumu aldım. 100 gramlık bir tohum. Yani yaklaşık olarak 200 tane vardır herhalde içinde, tam olarak bilmiyorum. Misel falan da diyorlar. Başka ne çıkıyor? Ekim torbası gönderilecek diyordu. Ekim torbası da sanırım bu. Şöyle bakalım. Yaklaşık olarak 40 santime 60 santim boyutlarında çöp poşetine benzeyen bir torba. Büyük ihtimalle hani bu iş için yapılmış bir torbaya benziyor. Bir de mantar yetiştiriciliği nasıl yapılır, onun hakkında bir bilgilendirme kağıdı göndermişler. Mantar yetiştiriciliğini öğreniyoruz şeklinde. Bunların okunması gerekiyor. Poşetimizden başka bir şey çıkmadı. Videomu izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Şu an için bu ilk videoydu. Paket açılış videosu. Paketimiz geldi, kargomuz. Bunların dikim işlemlerini sizlerle bölüm bölüm paylaşacağım. Şu anlık hani malzemelerimiz bunlar. Sadece buna bir çiçek toprağı alınacak. Bu toprak alt zemine serilecek. Birkaç gün beklememiz gerekiyormuş. Onun üzerine kültür mantarı tohumumuzu atacağız. Daha sonra da 3 parmak kalınlığında torf toprağı, çiçek toprağı serip gölge bir yerde beklemeye alacağız. Şimdilik bu kadar anlatmak istediklerim. Çok teşekkür ederim videomu izlemiş olduğunuz için. Gelecek videoda görüşmek üzere.